Evet arkadaşlar, hepiniz hazbin Hotel altıncı bölüm ile birlikte başımızın büyük bir bela içinde olduğunu anladık. Bu bölümde ise oldukça farklı bilgiler edindiğimiz gibi yeni karakterler tanıdık. Bu karakterlerden bir tanesi ise baş melek olarak tasvir edilen Sera adındaki melek. Bu melek neyin nesi, düşmanları kim, amacı ne ve daha birçok konuya değindiğimiz gibi geçmiş bölümlerde ayrıntısını kaçırdım ama takipçilerim tarafından bana söylenen ayrıntılara da değineceğiz. Çünkü derinlere indikçe ne savaşlar yaşanmış bir bilseniz aklınız kaçar. Bir de Adem'in neden böyle davrandığını sonunda anlamış olabilirim. Neyse, bir konuda sizlere çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu seriyi beğenen ve videomun altına yapılan yedi yüz yorum için neredeyse çoğuna baktım ve hem Discord üzerinden yapmış olduğunuz teorileri hem de benim gözümden kaçırdığım detayları inceledim. Bu yüzden hepinize teşekkür ederim. Özellikle bu bölüm ve karakterler hakkındaki yorumlarınızı, soru ve düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Sadece bu emeğimin karşılığı olarak videoyu beğenebilir, yorumlarda özellikle bu çizgi dizi hakkındaki fikirlerinizi belirtebilir, kanalıma hala abone değilsen abone olabilirsin. Sohbet ve teoriler için ise Discord sunucuma gelmeyi unutma diyerek ben Masalcı Dede, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Cennete giden Charlie ve onun kız arkadaşı cennet kapısında hiç de hoş olmayan bir karşılamaya şahit olur. Kapıdaki melek onu içeri almamak için direnirken gökten inen baş meleklerden Sera onu içeri alır. İki kısma dikkat etmeniz gerek. Sera bir birey değil, daha çok insanları mutlu etmek için verilen bir isim, model gibi düşünün. Çünkü onun yanındaki de Sera adında bir melek ve görevi insanları mutlu etmek. Diğer bir ayrıntı yere inerken görünüm değiştirmeleri. Bunu neden yaptıklarını anlamadım ama ilerleyen safhalarda çok daha farklı ayrıntılara da değineceğiz. Sera karakterimize baktığımızda şu bilgilere rastladık. Sera'nın iblislere karşı nefretle sınırlanan bir hoşnutsuzluğu var. İblisleri kötü, vicdansız ve doğası gereği yozlaşmış olarak görüyor ve asil iblislerin var olma olasılığını biraz komik buluyor. Cehennemde Leviathan tufanı tarafından harap edilmiş bir kasaba keşfettiğinde soğuk bir kayıtsızlıkla tepki verdi ve bunu Serenity'ye iblislerin kendi türleri içinde bile tamamen kötü olduğuna dair bir ders vermek için kullandı. Yani bizim küçük Sera'ya. Serenity ve Leo kasabanın eski haline dönmesine yardım ettiğinde Sera iblislerin hayırseverliklerinden de yararlandığından emindi ve iblis nüfusu Serenity'ye sırt çevirmeyip onun yerine ona baktığında suskun kaldı. Şimdi cehennem Leviathan tufanı dedik. Ne alaka diyenler şu bilgiyi vereyim.
Leviathan kökenleri gizemle örtülüdür. Kıskançlık kralı o kadar eskidir ki kimse buraya nereden geldiğini gerçekten bilmiyor. Leviathan'ın kendisi Tanrı ve yıldızların ötesindeki ışık yaratılışa ve yedi denize ışık verene kadar karanlığı bilecek kadar eski olduğunu iddia etmekte. Lucifer cennetten düşmeden önce Leviathan bir zamanlar dünyada nispeten küçük bir balıktı ve güçlü kara canavarı Behemoth'un karşılığıydı. Behemoth'unkine kıyasla gücünün sönük kalmasına rağmen Leviathan, Behemoth ve diğer kara hayvanları yeni dünya karanlığında kaybolurken Leviathan okyanusun karanlığında geliştiği için koşullarından nispeten memnundu. Bu denge Tanrı güneşi, ayı ve yıldızları yaratıp Behemoth ve diğer kara hayvanlarına ışık verdiğinde değişti. Bu Leviathan'ı öfkelendirdi ve her zamankinden daha küçük ve zayıf hissetti. Hadi bir de buradan yak şimdi. Ortalık elli altı oldu değil mi? Bu konu bu yüzden bambaşka video konusu. Kafalar karışmadan konuya dönelim. Çünkü bu kısımlar da daha gösterilmedi ve hikaye akışı her an değişebilir. Ayrıca bu bilgiler kanon olsa da şu anlık soru işareti olarak kalmalı. Sera ve Leviathan kargaşası benim anladığım lordlara karşı açılmış bir savaş. Çünkü lordlar güçlendikçe cennet için birer tehdit. Bu yüzden de Sera imhayı onaylayanlardan bir tanesi. Devam edecek olursak içeri girdiklerinde bizim gıcık karakterimiz olan ilk insan Adem ve onun yanında Teğmen'i bulunmakta. İlk defa melekleri maskesiz olarak gördüğümde şunu dedim. E bunların yüzleri böyle miymiş? Meğer o taktıkları birer maske miymiş? Buradan anlıyoruz ki Adem'in yüzünde hep bir maske var. Yani onun gerçekteki görünüşünü tasvir etmiyor. Sonra bir takipçimin şöyle bir yorumuna rastladım. Adem'in bunu isteme sebebi Lilith'in kalbini Lucifer'a kaptırması. Yani ortada büyük bir kıskançlık var ve Adem'in bu şekilde olma sebebi de bu. Bana bu teoriyi sunan arkadaşa ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Her zaman olduğu gibi Adem gıcık eden laflarıyla ortamı gererken bir bakıyoruz ki Sera bu kıyımı onaylayanlardan bir tanesi. Diğer bir ayrıntı ise sadece azap vericiler dışında bunu kimsenin bilmediği. Cennetteki insanlar veya artık her neyse melekler cehennemden neden affedilmiş ruh gelmiyor diye de sorgulamıyor bile. Buradan anladığımız tuzu kuru olan keyfine bakıyor. Gerisi umurunda değil. Sonra Sera Adem'e bir sonrakinde tamamıyla halletmesi için talimat veriyor. Bu olaylar yaşanırken Charlie odasına yerleşmeye çalışıyor. Odasından çıktıktan sonra ise kapıyı bizim çatlak Adem çalıyor. Konuşma esnasında öğreniyoruz ki Vegi aslında bir melek. Tabi ben şok. Adem'in ona neden Vegi dediğini biraz araştırdığımda ise şu anlamlara ulaştım. Vegi'nin gerçek adı Vagata, yani Yunanca'da iyi kadın anlamına gelen Agatha adından alınmış olabilir. Bu bağlamda Vegi'nin iyi birer kadın, yani yine dolaylı yoldan melek olarak sınıflandırılması doğal.
Onun düşmüş bir melek olmasının sebebi ise merhameti. Ya abi saçmalığa bak. Melek iyi olacak tabi, merhametli olacak. Ne bekliyorlar? Bu ayrıntıyı da bana Discord sunucumdaki birkaç arkadaşım söyledi. Onlara da ayrıca tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Düşününce de çok saçma geliyor. Bir diğer ayrıntı ise sunucumdaki Alastor takipçimin kurmuş olduğu mantıklı cümleler. Hazbin Hotel altıncı bölümde son konuşmalar Lucifer'ın suçsuz olduğunu düşünmeme neden oldu. Nedense cennettekiler susturulmaya çalışılıyor. Koyun gibi bir hayatları var ve cenneti sorgulayamıyorlar. altıncı bölümde Emily cennetin saçmalığını sorgularken Sera sonun Lucifer gibi olabilir diyerek uyarıyor ki Vegi'nin cennetten düşmesinin sebebi bile merhamet. Bu bağlamda anladığımız ise cennette bir boklar dönüyor ama kimse ne olduğunu tam bilmiyor. Bu konulara ancak diğer bölümlerde değinebiliriz. Siz Alastor'ın söylediği hakkında ne düşünüyorsunuz ve en önemlisi yedinci bölümde büyük bir savaş veya savaşa hazırlık görür müyüz? Bunu düşünelim. Yorumlarda fikirlerinizi de belirtmeyi unutmayın. Eğer buraya kadar izlediyseniz de videoyu beğenmişsiniz demektir. Kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir ve yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.